Evet babalar herkese selamlar da haber olsun. Umarım keyifler yerinde. Bugün The Dog House Megaways oyununu deneyeceğim. 25.000 TL bir kasa var. Yani bir bakalım. Bir bakalım şöyle bu tarz oyunlarda düşük kasa ya. Acaba ne yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Kazanç yapabilir miyiz? Yapamaz mıyız gerçekten? Bunu merak ettim. Bunu deneyeceğim baba. Sizlerle birlikte. Yani dediğim gibi 25.000 TL bir kasa var. Düşük betlerden yani yüksek kazançlar kovalayacağız. Umarım denk gelir. Umarım öpülmeyiz. Yani bir bakalım oyunların ödeme potansiyeli betle ilgili mi, betle alakalı mı ya da hani betle alakası yok mu? Gerçekten bunların cevabını alacağız. O zaman sendeyiz lan geri zekalı köpek. Sana baba gönderdim, aldın mı? Ve alman lazım. O zaman gel. Farma devam edeceğim. Şöyle alalım hatta. 3600'e let's go bebeğim, sendeyiz. Bakalım sen ne yapacaksın? Dediğim gibi yani bu kasalara, şu tarz betlere, satın almalara ben de alışkın değilim sizler gibi. Yani şimdi belki bu tarz bir kasa bu şekil satın almaları görünce şaşırabilirsiniz. Bunda bir anormallik yok baba. Dediğim gibi yani böyle bir içerik yapmak istedim. Şimdi bir bakayım. Hani bir bakmam lazım yani bir görmem lazım. Böyle düşük bete mi ödüyorlar ya da yüksek bet olunca mı ödemiyorlar ya da betle alakası yok. Yani hiçbir zaman kazanç sağlatmaz diyoruz ya slot oyunları. Gerçekten sağlatmıyor. Bundan da emin olmak için bu şekilde bir şey yaptık. Bir bakalım, bir görelim baba. Yani ilk satın almamız zarar yani. Bu da demek oluyor ki betle bir alakası yok gibi oyunların. Yani oyunlar ödemek isterse düşük bet, yüksek bet fark etmiyor onlar için sanırım. Öyle anladık. Şöyle bir 3600'den bir daha alacağım. Sendeyiz lan Karabaş. Ne yapıyorsun? Durumun nasıl? Umarım keyfin yerindedir. Bugün izin verirsen biraz canını yakmak isteyeceğim. Yani canını yakmaya geldim daha doğrusu. Yani umarım sen bizim canımızı yakmazsın. Bak düşükten takılıyorum. Ona göre bebeğim yüksekten almıyorum. Yani bu 360 bet değil, 36 binlik satın alım değil. Aynen öyle. 3600'e satın almışız. Yani 36 TL bet var. Haberin olsun. O zaman gel. Bırakın gelsin. Hocam 4 ile 5'i bağlamazsa problem. Ki 4'ü bağlar mısın? Çok güzelsin de son spinde yaptım. Burada tasmalar okey. Allah Allah. Allah Allah bebeğim olur. Yani fazla zarar yazmadı. Bunu money back olarak kabul edeceğim. Bir daha tabii ki aynı betten satın alacağım. Gel. Gel. 4 patin yok mu oğlum? Yani düşük bet var. Gerek atman lazım. Bilemiyorum. Gel. Yapışkan like'ları devam. Sendeyiz. Bakalım sen ne yapacaksın bize? Oraya çöp.
Güzel, 4-5'i bağlar mısın? 4 ile 5 line lazım bize, biliyorsun değil mi? Karabaş var. Başta Rıfkı neden yok? Hocam 4 ile 5'e kulübe girir mi? Yemezse problem. Ama gelmen lazım. Tamam. Yani 2 spin kaldı. Karabaş var. Evet. Evet de hocam şu ne bileyim White'lı kulübeler işi bozmuyor bu. Gerçekten White'lı kulübe işi bozuyor gibi. Zarar mı? Aynen öyle oluyor, gördün mü baba? Bu satın alma da bize zarar yazdı. Ne yapacağız? Tabii ki şöyle bir 40 TL'ye alalım. Bir 4000'lik. Let's go! Sendeyiz ama halen dördüncü patin yok lan. Bu ne? Harbiden yok baba. 10.000 zarar ettik şu ana kadar. 25.000 ile başlamıştık. Çöp. Tamam. Geçmiş olsun bebeğim. Yo harbi öyle. Okey, 4 ile 5'i bağladın mı? Şu White'lı kulübeyi görünce bir çıldırıyorum baba. Bir çıldırıyorum yani. Hocam 4 ile 5'i bağlamayacağım mı gerçekten? 4 ile 5 yok mu? Line falan. Bu el zarar mı? Geçmiş olsun. Abi demek ki slotlar yüksek bet, düşük bet hiçbir alakası yok. Bunda hemfikir olduk. Slot oyunları ödemez derken doğru söylüyoruz. Yani sizler de görüyoruz. Oynamayın baba. 4 pati okey. Şimdi bir empati kurup kulübeleri seriden hızlıca göndermen lazım. Bilemiyorum. Seni sana bıraktım velet. Anlam veremedim o son gidişi de. O ne? Abi 4 pati var ama 2 tane kulübe var çarpansız. Yani tam da dediğim gibi oyun bir yerde patlayacak zaten. Onu da biliyorum. Yüksek beti alsam içimizden de geçebilir ama şu 40 beti bozmayacağım. Ama aması var. Şu ana kadar ne bileyim yani. Zarar zarar nereye kadar? Hocam 4 patiyle girdin yalnız, bunu biliyorsun değil mi? Yani düşük bet, yüksek bet biliyorum. Sorun değilmiş. Bunu anlamış olduk ama bir yerde patlayacağını da biliyorum da. Ama artık patlama yapma zamanı gelmedi mi? Yoksa bu şekilde bitecek mi? 4 ile 5'i halen mi bağlamıyorsun? Halen bağlamıyor. O ne? Son spin bir karabaş var mı? Araya gir oğlum. Başta kemik niye yok mesela? Gördün mü? 4 pati ayrı. Abi 4 pati gelince oyun vermiyor. Bir daha alacağım. Yapacak bir şey yok. Bu topa girdik. Yani bir yerde bir patlama yapman lazım be. Yani şimdi bir kendine gelmen lazım. 9000'e kadar düştük yalnız. Haberin olsun. Geri zekalı karabaş. Haberin olsun. Gel. Yapışkan white'lar 4 ile 5 önemli. Bağlamazsan alamam. Kardeş alamam. Harbi 4 ile 5'i bağlamazsan ödeme alamam. Tamam, kafa sallayan köpek. Okey, 4 ile 5 halen kulübe bekliyorum ve halen bekliyorum yani. Gelmeli baba. 3 spin kaldı. Bence atarsın. Tamam karabaşlar okey de. Abi bu oyun fark etmiyor. 4 ile 5'i bağlamadığı sürece sıkıntı yok.
Tamam. Hocam yani zarar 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 yapacak bir şey yok. Bu topa girdik. Bir 4000'den let's go. Bir daha gel. 12.000'e kadar düştük yani. 3 mermi hakkımız var. 3 defa ateş edebileceğiz. Ateş edeceğiz sana. Bir yerde patlayacağım. Bu beti bozmayacağım. Dediğim gibi 25.000'le başladık. Yani bir bakalım düşük betlerden yani kazanç kovaladık baba. Düşük betlerden kazanç gelir mi diye. Bura güzel. Bak bura güzel. Okey. Okey oğlum çok güzelsin. Çok güzelsin bebeğim. Harikasın ya. Tenno. Beşi de bağlarsan Allah Allah derim ama. O da okey okey. Karabaslar ne diyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Çok güzelsin bebeğim. Harikasın. Hocam beşi bağlar mısın? 2 spin kaldı bilemem. Seni sana bıraktım canım. Bura kötü mü? Son oldum. Kendine gel. Velet kendine gel hayvancım. Tamam rıfkılar rıfkılar olur. Rıfkılar güzel olur. Mükemmel de olur baba. Yani oyun betini ödeyip beti kadar da kar yazdı. 4000 artı. Okey bir daha alınır. Bir daha alacağız tabii. Bir daha alacağız. 4 pati yok mu? Neyse problem değil. Kulübü önemli. 4 ile 5'i bağlarsan bence okey. Bizim için okey. Bilmiyorum. 4-5 önemli baba. Bence halen bağlayabilirsin bilemem. Tamam süs köpekleri ne diyorsun ya? Çok tatlı durmuyor bu. Burada money back okey. Çok güzelsin canım. Sen var ya sen harikasın ya. 3 spin var bir karabaşa iş biter bilemem. Seni sana bıraktım tasma o da olmadı. Aslar okey. Güzelsin be bebeğim harikasın. Hocam son spinde var mı? Bir karabaş var mı ya? Bence başta bir karabaş gelmeli. Tasma da olur. Abi başta kemik niye yok? Kurban olayım kemikten ne kastı? Gördün mü lan kemikten ne kastı ya? Kemik ağzımıza ettin mi? Yapacak bir şey yok. Bir daha alacağım. Bir daha alacağım. Beti sevdirdik gibi oyuna. Ne diyorsunuz? Bence de. Çok güzel 4 pati ne diyorsun? Güzel. Güzel kulübe önemli. Hocam 4 ile 5. Hatta mümkünse white'lı kulübe atma. Sarpallı olsun tamam mı? Çok güzel. Çok güzelsin. 4 ile 5. 3-5. Hadi oğlum 3-5. Bence bağlar ya. 3 ile 5'i bağladım. Müdahale ettik. Çok güzelsin. Çok güzel yerinde müdahale. Okey. 5'i bağlar mısın peki? At azlı. Bağlamayacağım mı? Başta süs köpeği niye yok oğlum? Harbi neden yok yani? Çok güzelsin canım. Harikasın be. Harikasın be. Oyun açıldığı gibi karabas var. Yapma. 5'te kulübü olsa full line karabastı be olur. Bu da olur. Kötü değil. Hocam şu 5'i ısrar ısrar bağlamayacağım mı? 5 spin kaldı yalnız bak.
Tamam tamam, kötü kötü kötüsün oğlum. Kötüsün, şu halen 5'i bağlamıyorsun ama beni üzüyorsun canım, böyle olmuyor. Tamam kemikler okey, 2 spik kaldı. Şu 5'i bağlasaydı var ya ne ödemeler alacaktık ne. Harbiden. Harbiden 5'ten dolayı kaybettik. Yani güzel kazanç aldık da yüksek paraları kaybettik. Karabaş full line mı? Olur. Bu da olur. Bu da olur. Çok güzelsin. Çok güzelsin bebeğim. Harikasın. Oyun açıldı gibi ha. Ne diyorsunuz? Harbiden beti bozmayalım. Beti bozarsak bizi bozabilir. Onun için 4000'den tekrardan alıyorum. Let's go bebeğim gel. Karabaş sendeyiz oğlum. Velet. Sendeyiz. Bakalım sen bize ne yapacaksın? Seni bir izleyelim, bir görelim olur mu? O ne? Şimdi öpersin. Harbiden şimdi bizim için sıkıntı olabilir. O ne? Kötü. Sana çocuğa kefilim demiştim. Bir mesele olursa benimle konuşmalısın demiştim. Sözünü tutmadın, çocuğu öldürdün. Olmadı. Anlaşmayı bozdun. Bura çok güzel. Tenno. İşte bu ya. Gördün mü? Anlaşmayı bozdun derken kulübeler gelir. Güzel sol Karabaş bunlar mı? O da olar. Bu da olar. Tenno. İşte bu ya. Gördün mü? Gördün mü ya? Evet evet. Bitim 1000x'ini aldık. Tabii ki tatlı oldu. Devam eder miyim? Tabii ki devam edeceğim. Gel. Bir daha alacağım baba. 25.000'le başladık. Kasa 56K satın alım dahil. Şimdi tabii ki 52.000'e düştü. 4 pati var senin abi. Oyuna beti sevdirdik bence ya. Gerçekten oyuna beti sevdirdik. Bir bakalım bir yerde bir patlama yapması lazım. Tekrardan bilemem. Harbiden bilemem. Şöyle bir 60.000 falan olursa bırakabilirim. Gerçekten üstüne fazla gitmem. Yani oyun ilk başlarda çok kötüydü. Hani bir an acaba dedik slotlar düşük bete mi ödemiyor, yüksek bete mi ödemiyor. Kendi açımdan bunu konuşuyorum tabii. Hani çünkü biliyorsunuz her video olsun, yayınlarda olsun bu tarz oyunları hep yüksek betten yokluyorum baba. Yani en düşük satın almamız 12.000, 15.000, 20.000 oluyor. Hani bugün böyle bir farklılık yaptık. Yani önceki satın alımlarda alakası yokmuş düşüğü yükseği derken oyuna beti sevdirdik. Baksana baba oyun 40 bete neler yapıyor ya. 40 betten gerçekten oyun kasayı toparladı ya. 9000'e kadar düşmüştük değil mi? Mesela bak kasa şu an 52.000'de ve 40 bete yaptı bunları. Beti sevdirdik oyuna. O zaman oyunun canını yakmaya devam. Let's go! Var mı bir karabaslan 4'ü bağlamışsın. Velet son. Tamam kemik de olur. Kemik de olur. Papaz da olur. Aslar da olur. Onlular da olur. Güzelsin. Bir daha alacağım seni. Seni bir daha alacağım baba. Al bir acaba ya da. Bir bakalım. Yo alacağım. Alacağım baba. Delirdim beni tutun. Gel. Gel canım gel. Abi oyun <laughs> 4 pati 4 pati atıyor hep. Güzel. Güzel güzel dediğim gibi gerçekten 40 beti oyuna sevdirdik. Devam 40 betten canını yakacağım senin. O da anladım. 4 ile 5 önemli. Bağlarsan tabii. Bağlamazsan problem. Bunu da biliyoruz.
Hadi oğlum 4 patiyle girdin şimdi olsun. Tamam güzel karabas var ama olmuyor. O da çöp mü? Tamam kötü 4 ile 5'i halen bağlamayacağız mı? O ne, yapma yapma yanarız. Fark etmiyor. Tamam kemikler var. Halen 5 spin var velet. Halen 5 spin var. Halen 4 ile 5'e bir kulübe atabilirsin. Kazanç olması için değil mi? Çöp. Çöpsün oğlum. Çöpsün. Hocam son 2. Bakalım ne olacak. Abi kulübeleri üst üste düzmen. Tamam güzel Karabaş. Okey bura toplar. Okey güzel. Money back. Money back. Son. Var mı? Evet. Evet bu da olur abi. Bu da olur. Güzel olur. Güzel. Güzel güzel. Çok tatlısın canım. Çok harikasın. Yani ne oldu kasa şu an? Bir bakalım. Abi dediğim gibi 60 binde duralım olmalı. Şöyle yüksek betten bir farm yapalım. Yani 25 binle başladık. 60 bin. Yani paraya göre güzel para değil mi? 25 bin, 30 bin mi almış olduk? 35 bin almış olduk baba. 35 bin kar. 25 bine bence mükemmel bir kar. Ha, devam edilir mi? Edilmez. Yani dediğim gibi merakımı giderdim. Hani slotlar düşük BT'de yüksek BT'de ayrı mı diye. Ama oyuna 40 BT sevdirdik şimdi. Hadi bu da var. 40 betten güzel aldık. Babalar sizler de kanala abone olup like atıp yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın.